Ekmek.
Ay, yanıyor zaten mangal. Nursel yapıyor. <laughs>
Ben yapıyorum ha.
Hadi gel. Ya gelsene seni gel.
Onlar da yapma. Çalı çırpı topla.
Sahil var, deniz var, güneş var, kum var. Çok güzel.
Onun için ekmek yok.
Pazarı ne yapacaksın ya piknik varken? <laughs> Kalsın.
Benimkiler kurumuş mu diye bakıyor.
Bak sana çekim gönderiyoruz. Gelince seyredirsin bak neler yapıyoruz.
Kuru.
Tamam mı? Çekiyor kameraya Kasım.
Aa kurumuş.
Dedeye iyi bak. Amcaya. Selam söyle, iyi bak. İyi bakmamışsın, hasta etmişsin adamı.
Gelin gelince düzelir düzelir.
Arkadaş ne diyor bak, gelin gelince düzelir diyor. Tamam oldu. O bana baksın ve ben de bakacağım ona. Vallahi bilmem.
Yiyince.
İyi tatil yaptılar onlar ya.
Bak.
Hı. Tamam. Sen nereye gideceksin? Bana gel. İyileşince vallahi gel sen bana. He? He? Banyoyu bu akşam ne şey duşakabin takacaklar.
Ay kurban olurum ben ona.
Aynalığını takacaklar.
Bu da abi şimdi.
Banyoyu bitiriyoruz işte şimdilik.
İklim. Oğlum yüzüne sürme, yüzüne sürme.
Yapılmadı daha.
İklim yapmayın, tuzlu tuzlu.
Dolaplar olmamış daha ya. Aha, onlar da olacak.
Ye.
Mutfak, banyo çok güzel oluyor.
İklim.
Biliyorum biliyorum söyledin ya.
Ömer bak şimdi sefer.
Hı hı. Tamam. Kasım alacak mı?
Yapma.
Alo koca karı. Çekim de yapıyorum, bu çekimi izlersin, tamam mı?
Denize girmesin Banu.
Bu topla.
Yok elleri sürme.
Şimdi, <clears throat> belki inanmazsın diye e, deniz kenarında çekim yapıyorum.
Anne! Kurumadan aşağı. Kurudu. Kuru.
Zaten yapma desen de yapacağım, yap desen de.
Oldu.
Kasım buldun karayı bizi boşadın.
Ne oldu? Tamam sen kapat da kocanla ilgilen. Kapat da kocanla ilgilen.
Orayı süpürmesini bırak da kocanla ilgilen.
Neresi biliyormuş?
Evet.
Kendi ben süpürüyorum evi.
Ee, kızım e, pis mi duracak şimdi canım?
Kendini yeme. Sen hadi ben şimdi yapıyorum canım.
Tamam hadi görüşürüz Deli.
Gözleri böyle kız bu su tuzluymuş ha.
Deniz ya güzelim.
Tarlada yüzüm var ya marmara çırtı gibi yanıyor ha.
Manyak.
Ama deniz zaten tuzlu.
Şu, şöyle şey yap, bizi çekime kaydediyorsun. Bak oradan gireceksin kamerayla. Hiçbir yere basma.
Sadece bakıyoruz değil mi?
Bak çekimde kamera yok.
Ha gel aşkım gel. İşte sana arkamıza gel aşkım.
Resim çekiliyor mu?
Yok o kamera direkt kameraya bağlı.
Tamam.
Anana bak anana.
Dur bir dakika. Ay, dur çok güzel oluyor.
Anne denize girdim denize.
Dur şimdi yakından yakından herkesi. Deniz, kum, Banu, Kasım bir arada çok güzel.
İklim. Alana bak.
Öpücük at kız.
Oo, çok güzel. Doğru.
Ay benim seni kurban olsun.
Bak son model arabayla gelmişik. <laughs> Bak şimdi. Bak şimdi. Alo benim sesimi kaydediyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Hepsini daha iyi ya. Hatıra kalır.
Bak bu karşınızda Nursel.
Hanım.
Son model. <laughs> Nursel Hanım. Bir dakika sırayla. Ben çekimi güzel yaparım. Evet Kasım Bey ve eşleri geliyor. Teşrif ediyorlar. Evet evet sarılıyorlar şu anda.
Çek çek. Bir de çek.
Evet çekiyoruz. Çektik. <laughs> Evet. Ömer de oradan geliyor. Ömer şimdi sopa yiyecek. Cemal uçtun mu gittin mi?
O şey ayarlıyor ya.
Dur mangalı göstereyim. Etleri bir de göstereyim. Et.
Tamam.
Şu anda et yok. He. Sadece ateşi gösteriyor. Bu da benim it oğlum.
Bu da Fenerbahçeli oğlu it.
Selamünaleyküm.
Bak bu benim it oğlum. Te bak aynen öyle. Kendisi orijinal çocuk olduğu için her şeyi orijinal alıyor.
Bak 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 bak.
Bu havada denize girer.
Denize girerim. Sıcak soğuk fark etmez. Isıya dayanıklı.
Şimdi sen bizi çek Hülya ablayla.
Dur.
Soğuğa dayanıklı.
Dur ben çekeyim çekeyim.
Söyle mi? Canım benim.
Kasım aldım karını Kasım. <laughs> Gel. Dur dans edeceğiz, dur gel.
Nereye? Ha, dans mı?
Kasım.
Sen ver bana sen.
Çabuk lan müzik aç şuraya.
Sen ver.
<laughs> Müzik aç.
Oğlum müzik açsana.
Çalı çırpı topla.
Müzik aşkına çift.
Yok yok.
Aa dur bakayım benim bir telefonumda var mı?
Trabzon'a doğru
Çalı çırpı
Ay
gidiyorlar şu an.
topla.
Trabzon. Senin telefonunda
Çalı çırpı.
Neden ben toplayacaklar?
yok mu Kasım müzik?
Ya o kadar
Hep Karadeniz.
Ama Karadeniz
yapıyor.
Aman başlayayım Karadeniz'e mi ha?
istemiyorum.
Sen git.
Ay dur ben müzik açacağım da oynayacağım şimdi.
<laughs> Bak başladı yine.
Başladı bizim köylü.
Sosyete, dansöz.
İrem! Ay hep İrem diyorum Allah'ım kurban olduğum Allah'ım ya. Sabahtan beri İrem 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 İrem.
Dur şimdi.
Bulamazsın ki, buldun mu?
Sen kızın olunca İrem koyabilir.
Ben başka bir şey koyacağım.
Ne koyacağım?
Bilmiyorum ki, Allah bilir.
Bulacağız bir şeyler.
He. Hani bir ön gelsin de Allah büyüktür.
Maradona. Melisa niye koymuyor? Koy.
Melisa olmaz.
Mezdekeyi açıyorum. Kasım dans ediyorum.
Hı.
Beni çekiyorsun. <laughs>
Mezdekeyle dans mı edilir?
Ya oynayacağım ben şimdi.
Ya git biraz to topla.
Banu'yla bak. Bay bay.
Ya sen neden toplamıyorsun?
Aşkım ne haber?
Ben karıştırıyorum.
Hayatım.
Karıştırırsan yanmaz o.
Bak o şeylerden topla.
Kasım güzel çeke.
Bak.
Tamam mı?
Ha, onlardan, onlar çok güzel yanar.
Nerede bu mezdik anasını sattım bunu ya.
He, Ömer topla da görsünler. Tamam. Koy.
Karıştırıp durursan yanmaz o.
Yanmaz desin.
Cemal senin müziklerin ne oldu ya?
Kısıldı.
Haydi vallahi yok şey.
Yok yok.
Benim müziklerim de. Ben neden bulamıyorum?
Kız o şey ee...
Ben mezdekeyi istiyordum.
Yok yok ara bul bak yok. Hep şey çal, hep şey şarkılar var.
Evet.
Ay şu günün şarkısı çağırsana ya.
Değmezmiş sana bak.
Oynuyorsun, oynuyorsun.
Demesi çağırsana
Tamam.
Bak o yanmaz.
Allah seversen.
Bir daha.
Gene öyle.
Gel.
Ya sen böyle yap. Ha.
Özlem'in lafı geldi. Dans ediyorduk Özlem dedi ki.
Aa, benim adamım budur.
Onlar da ateşi şey yapıyor. Bir daha.
Sen ne yapmışsın? Kasım böyle döne döne yapsan biz böyle döneceğiz.
Oğlum bir şey yanmaz o.
Koy koy yan. Yanmaz o. Bak şimdi. Şuna bak iyi izle.
<laughs>
Etleri getirin.
Çektin mi balım?
Oldu.
Tamam.
Daha ondan sonra
Versene bir.
Sevmişim değmezmiş sana.
Çalı çırpı. Toplayın. Ateş diye buna denir.
Sen ne yapmıştın?
Kız gözüne gel şey.
O taş kalbinde ben aşk aramıştım.
Türkücü geldi.
Boşuna.
<laughs> Ay gel çok acı.
Bak bak ateşi dağıttı.
Kız ay.
Of anam of.
İlki. Kapı kardeşlerim.
İklim gel kızım sen. Gel benim boncuk. Gel aşkım sen. Bu benim kızım. Bu benim aşk böceğim. Bu benim. Bu benim kuzum. Amca hadi bay bay de. Hadi. Bay bay amca hadi.
Akşam sayısı.
He?
Şemsiye.
Pislenmiş ayakkabım. Pislenir tabii. Gitme suya, tamam mı?
Hadi cam çırpılar nerede kaldı lan?
Tamam olmuştur artık o ya.
Ateş şey tutuşmadı ya.
Dur.
Tamam. Bir şey Ömer, onlarla olmaz.
Ben artık salata yapayım. Köfte yapacağım. Salata yapacağım.
Koy şuraya.
Bırakın bırakın.
Şuraya. Ateş atma. Bunları at at. Bak bak bunları.
Tamam bunlar yandım tamam.
Öyle ateş mi?
Annen anca inandı pikniğe gittiğimize.
Tamam bu yandım bırakın tamam. Yansın onlar tamam.
Dumanları. Kara kara ne düşünüyorsun?
Ne?
Aşka geldi.
Kara kara ne düşünüyorsun? Hadi be, ekmeğin yarısını bitirdim ben zaten.
Ne yapayım bitirdiysen?
Biz de sen yaşarken. Bunu yakayım mı? Gazete olmaz.
Lazım olur oğlum.
Ama bana da acık kokar.
Koparım.
Aferin. İkinci ateş yakıcı ses.
Bu taraf yansın tamam bu taraf yanmış zaten.
Çok koparmışım ya.
Bilal. Bilal.
Olsun.
Bilal. Bilal. Ben morumu çok koparım.
Bilal.
Aga ateşi patlamasını istiyor mu?
Gerçi gider ya. Yapsam mı?
Kendim bilir.
Bak. Ay şampanya. Bir patlattık. Üçün dışı.
Cemal ne oldu arabaya?
Doğru şey.
He? Bilal!
Güzel.